Aa, burada hastanede yok. Ne yapacağım ben?
Aa, sabahın köründe bu da ne? Papi neden bağırıyorsun?
Şimdi Pamuk'un bebeği doğuyor ya.
Aa, doğuyor mu kız?
Doktor bir mucize olacağını söyledi.
Aa, nasıl bir mucize ayol?
Bilmiyorum Kistili teyze. Anda zaten telefon kesildi.
Vay anam, başımıza gelenlere bak.
Kistili teyze de bir değişti.
Millet, Papi'nin çocuğu doğuyormuş. Gelin gelin.
Tövbe estağfurullah be kadın, ne bağırıyorsun?
Papi'nin çocuğu bugün doğuyor. Amanım. Çıkın çıkın.
Amanın, bebek mi doğuyormuş?
Evet dedeciğim.
Aa, ben emekli doğumcuyum.
E sen doğur o zaman.
Olabilir ama ben emekliyim. Öyle şeyleri belki yapamam ama belki de yapabilirim. Ama belki yapamam, belki yapabilirim. Belki yapamam, belki yapabilirim. Belki yapamam, belki yapabilirim.
Başka şansımız yok. Sen doğur ya. Tek umudumuz sensin. Bence sen doğur. Başka bir şansımız yok ki.
İyi o zaman, Pamuğun çadırı nerede?
Şurada dümdüz git, sola dön orada, tamam mı?
Hadi bismillah, ben gidiyorum.
Yarım saat sonra.
Yarım saat sonra. Kimse yok mu? Doğum bitti de bundan kuş çıktı papi gibi. Ya doğdu mu, doğdu mu ya?
Ben de doğdum.
Aa, doğdu.
Yavaş kızım. Ay çekilin, boğuluyoruz.
Ama bu bir kuş, papağan. Bundan ayı doğması gerekmiyor mu? Demek ki doktorun dediği mucize buymuş.
Enge, enge. Kuş bu, muşişe bu. Bunu tutlayalım.
Papi'nin bebeği doğdu. Çok güzel de doğdu. Harika bir bebek oldu.
Harika bir bebek oldu.
Hiç umudumuzu kaybetmedik. Kötü şeyler de olsa telafi ettik.
Her zaman mutlu olduk. Kötü şeyler de olsa mutluluğumuzu kaybetmedik.
Hepimiz çok mutluyuz.